Merhabalar, bugün uzun süre bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız. Karıştırma kabımıza oda sıcaklığındaki 250 gram margarinimizi koyalım. Bir tane yumurtamızın sarısını üzerine, beyazını içine koyuyoruz. 2 yemek kaşığı toz şeker, tuz ekledim. 2 yemek kaşığı sirke, üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane kabartma tozu. Ben elma sirkesi kullandım bu arada. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Unumuzu ekliyoruz azar azar. Toparlanıyor gördüğünüz gibi. Ben bu hamurum için 3,5 su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre değişiyor. Kendi kıvamınızı ayarlayabilirsiniz. Kulak memesi kıvamında olacak hamurumuz. Hamurumuz hazır. Ben buzdolabına dinlenmeye bırakıyorum. 15 dakika kadar buzdolabında dinlendikten sonra çıkartıp şekillendireceğiz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bugün S gibi yaptım ve biraz büyükçe yaptım. Çocukların beslenmesine koyacağım. Küçük olmasını istedim. Siz isterseniz küçük de yapabilirsiniz. Hemen şöyle bükelim. Üzerine yumurta sarısını sürelim. Her yerine gelecek şekilde. Önceden ısıttığımız 170 derecedeki fırınımıza süreceğiz. Bizim fırınımız 30 dakikada pişirdi. Herkesin fırın ısısı farklıdır. Buna dikkat edelim lütfen.
Uzun süre bayatlamayan, 10 gün sonra bile çıkarsanız aynı ilk yaptığınız tazelikle kalan bir kurabiye tarifidir bu. Üzerine susam, çöreotu ekleyebilirsiniz. Ben çöreotu ve hafiften de susam ekledim. Dediğim gibi ben bugün biraz büyük yaptım. Çünkü beslenmeye koyacağım. Rahat yenilsin diye ufak yapmadım. Siz isterseniz daha küçük kurabiyeler yapabilirsiniz. Afiyet olsun.